Hayırlı akşamlar. Ay. Biz daha şimdi geldik eve. Ana dışarılardaydık. Ay.
Yorulduk.
Yorulduk. Acıktık. Anam üşüyem ki. Ay hırkam şurada mıydı acaba, burada mıydı acaba?
Aha.
Hırkam şurada mıydı acaba?
Burada burada.
Ha?
Burada.
Şurada.
Aa, aa, küpelere bak.
Nurşim vereyim mi sırtına hırka?
Hı hı. Var ya.
Şu diyorum yeleğimin, şu yeleğimin diyorum hani şu köşesi acaba nasıl olmuş? Şu yeleğimin şu görüyor musunuz şu köşesini?
Güzel güzel, çok güzel.
Güzel, evet, çok güzel.
Heh.
Ama ben tişörtümün kulağı öyle değil.
Bebeğim alan güzel çünkü.
Güle güle kullan.
Alan güzel yani. Alan yani alan bahçe.
Ha, ha, alan.
Bak çiçek çiçek ya alan güzel.
Ha.
Güle güle
Evet, alan güzel.
Ha.
kullan.
Doğru.
Ya. Ya. <clears throat> Ay. Ağzımın yaraları geçti.
Senin geçti de benim geçmedi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hı.
Gelir gelmez hemen börek yaptık. Kıymalı börek, Laz böreği,
Kıt böreği.
pide yaptık. Nurşim yaptı. Kutularını attınız değil mi lan?
Bak.
Ha?
Sakladım kutusunu şurada.
Ha, tamam, boş ver.
Hı.
El açması börek dedik.
Evet, herhalde.
Biz cevap verirseniz yorumlara onlar yaptı der. Hazır aldılar deme.
Ben yaptım desem nasıl olur?
Olur.
Olur değil mi? Evde ben vardım ya.
Onun için almazlar belki.
<laughs>
<laughs> Biz Musti'yi bugün gene esir aldık yavrum. Hiç sesini çıkartmadı vallahi. Allah razı olsun. Kaldırdık götürdük. <laughs>
Sen burnun burası niye kara? Evro'yu çok kokladıysan ondan da olabilir.
Olabilir.
Kokluyor çocuk.
Aynen. Kenarlarını öyle.
Asalete bak be. Baştan sona yeşil yeşil.
Aynen.
Bak yeşil.
Evet.
Bak. Canım benim. Aşkım benim.
Ağzım yağlı.
Benimki yağlı değil mi? Bak yanakların yıldırak yıldırak hediye. <laughs>
Yağlı yağlı yağ yakıyorsun sen de bana. Ha.
Tereyağı yakmadan yenmez.
Seninki tereyağı da değil. Kim bilir ne yağı yakıyorsun hiç belli değil.
Zayıflıyorum ya ondan.
Hı.
Vücut yağı yakıyor. Hayır.
Bulaşmayın diyor.
Musti pudra şekeri de var.
Tamam mı?
Ben içeri gidip gelene kadar hemen açmış koymuş fırına. Nasıl beceri bu ben anlamadım ya.
Senin ağzın geçti değil mi?
Geçti de acımıyor. Ama bastırmaya korkuyorum. Avut takma dişler pat diye kırılır diye.
Benimki acıyor.
Ay Özlem'in dişçiye gitmiş. Onun da diş problemi vardı ya. Ay çocuğuma bir üzüldüm bir üzüldüm. Nasıl ağlıyor. Yanağı böyle şişmiş ya. Dolgu yapmışlar. Şişer mi öyle?
Aa.
Mosmor.
Baptırma yok mu?
Hı.
Hı? İyi.
Ay ne kadar üzüldüm yavruma vallahi.
Benim gözümün altı bile çürümüş bir şişer.
Baksana çocuğa.
Aa.
Bak bak bu bir şey değil. Baksana yavrum nasıl ağlıyor. Bak.
Hmm.
Yanağına bakın Özlem'in. Arkadan görünüyor. Bak. Morarmış bir de.
Benim oğlan da aynısı olmuş geçen gün. Şişmiş çocuğun dişi ya.
Şişme ayrı, buna işlem yapıldı. Dolgu yapıldı.
Hmm.
Şişmiş, morarma da yapar demiş.
Evet.
Ay yavrum benim, kıyamam sana.
Elinize kolunuza sağlık.
Afiyet olsun Musti.
Ay.
Hı hı. Şişer.
Çok üzüldüm valla. Dedim yani bizimkilerini damağı alt üst etti doktor, şişmedi, bir şey yapmadı çok şükür.
Bizimkiler de şişti. Senin o kadar şişmedi.
Ya o kadar değil canım. O davulcu
O kadar değildi.
Şişmedi aşkım, bu kadar ne belli bile olmadı bizimki.
Hı. O çok o kadar değildi. Hı hı. O kadar değildi.
Bu böyle olmuş yani, resmen böyle olmuş.
Hı hı. Afiyet olsun Musti.
Afiyet olsun.
Mustiye. Ellerine sağlık yeğenim.
Nuriş kesene bereket. Pardon, ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Celal de sağ olsun çayı demlemiş.
Abim de aradı neredesiniz diye, dedik çay demle geliyoruz. 2 saat geçti aradan.
2 saat mi?
Bahçeye tel aradık. Bir yere gidiyoruz metresini 25 diyorlar, 20 diyorlar. Bir yere gidiyoruz 15 diyorlar. Aynı tel, zayıf.
Keşke İstanbul'dan geçseydik.
Tam alacağız gerisi yok diyor. Bize lazım 5 top.
Çay.
Alayım aslan yeğenim.
Vay be.
Oy.
Lan!
Vallahi
Tövbe
<laughs>
düşüyordu.
tövbe.
Dikkat et.
Aa.
Ocağın üstüne düşecektim Musti.
Beynim yandı ya şey sabahtan.
Dikkat et.
Kıçı havaya geldi çocuğum.
Dikkat et.
Güneş çarptı diyorum, inanmıyorum.
Kaç saattir geziyoruz biz? 1.30'da çıktık değil mi?
Evet.
1'de çıktık. Daha yeni geldik.
Şimdi geçseler ne zaman gelirdiniz?
Sabah. <laughs>
Aman sabah.
Şimdi gidilmez ki abicim. Bankaya gittik daha biz. Nüfus müdürlüğüne gittik.
Aynen.
Nereye gittiniz?
Adliyeye gittik. Mahkemeye verdim ya ben bunu.
Adliyeye gittik.
Tamam, nereye gittiniz?
Nüfus müdürlüğüne.
Nüfusun
<laughs> Ya sen, evet.
Şey mi konuştum? Dişlerde.
işlerden.
Dolu ağzım ya. O kedi dün neyle oynuyordular?
He?
Kedi dün neyle oynuyordu?
Oyuncağına.
Yok herkes ne vardı ağaçta?
Kelebek vardı.
Kertenkelek var orada diyor, ondan <laughs> diyor oynuyor diyor.
Kertenkele.
Kelekçi dayısı.
Yani çok iş becerdik gerçekten bugün.
Buyur. Buyur. Şimdi işin var mı?
Dişe güvensem ısıracağım aslında da kırılır diye korkuyorum. Yani güzel.
Yok, olmaz.
Plastik dedi ya.
Plastik olsun.
Hı hı. Sert bir şey yemeyince.
Bir de plastik kovaları sağlıklı değil diyorlar. Dişi bile güzel yani. <laughs>
Sert bir şey yemeyince diye kırılır diye.
Aynen.
Hı hı.
İlk dişi yaptırdığın zaman ciklet çiğne.
Neden?
İşte. Dişin sağlıklı olup olmadığını zaman öğrenirsin.
Allah Allah.
Evet.
Geri çıksın diye mi? <laughs>
<laughs>
Ay benimkiler daha şey geçmedi. Çok kötü ağrıyor.
Vallahi.
Yarabbim. Ellerinize sağlık.
Üstü de ağrıyor, altı da.
Kesenize bereket.
Afiyet olsun. Ne çabuk doydun.
Musti çekimdeyim.
Ben şimdi gidiyorum.
Ben ne yiyorum biliyor musun? Akasya, şu akasyanın kokusuna hastayım.
Onlar çok güzeldi. Küçükken hep yerdim ben.
Çocukken biz yerdik ya böyle toplayıp toplayıp.
Biz de yiyoruz.
Hı hı. Bir de çok faydalıymış.
Tatlı oluyor ama.
Dur dur yok. Nuriş akasya tikeni yiye.
Hı.
Tikenini yemeye, çiçeğini yiye.
Çiçeği çok faydalıymış. Şurada da var, kopartacağım ben. Her gün bir tane yiyeceğim.
Doğru.
Hı hı. Bunun kurutup çayını içtiğin zaman kışın soğuk algınlığına iyi geliyormuş.
Aa.
YouTube'da okudum. Kızım boş zamanında ben ne yapıyorum? Ya senin yorumları kontrol ediyorum sabaha kadar, gece 3'e kadar uyumuyorum. Ya da doğal şeylere bakıyorum, ne iyi geliyor ne gelmiyor.
Çok yaşa abicim.
Siz de görün.
Ne?
Ellerine sağlık.
Rica ederim. Ne demek?
Biz yorulduk vallahi. Musti de bizden daha çok yoruldu. Sağ olsun çocuk hiç ses çıkmıyor.
Beni götürüyor bahçeye. Baksana işim var mı diyor.
Ne yapacağım bahçede onu?
Teli çekeceğiz. Tel çekeceğiz.
Beraber.
Tabii.
Ben bulaşık makinesini falan boşaltayım. Bunları götür içeri sen. Tamam mı? Oraları toparlarım. Onun poşeti var. Bunları toparlayalım. Acele etme, karnını doyursun bir. Celal yorulmadın sen sabah.
Önümüz dar bir zaman. Önümüz akşama geliyor.
Yani sabah da var. Bunun akşamı sabahı da var. Sabah yapsan olmuyor mu kahvaltıdan sonra?
Sabah da fideler, yarın da fideler dikilecek.
Sabah indim ama.
Yerlere ayarlanacak.
Ne? Yerleri ayarlanır onlar.
Fide de aldık.
Hı. Onlar da inecek arabanın arkasına.
Abi fidede iyi para var ha. Orası kaç lira biliyor musun?
Çok para.
Kaç lira tahmin et.
Bu kadar mı? Bu kadar mı?
Ha?
Bu sana yetmez ki.
Kaç lira tahmin et?
500 mü?
Yok la sen de ne yaptın?
200.
250.
Tane hesap almayacaksın gülüm bak.
Hmm.
Bağlı olanlardan alacaksın.
Hmm. Yok şöyle diyorum yani bura müsait koca alan. Biz de yapalım bir sera yetiştirelim tek tek.
Ekseniz yapın siz de seneye.
Evet.
Tohumu az zaten.
Ha?
10 numara. Vallahi.
Canım iki buçuğu aldık biz verelim ikiden.
Olur. Yani ne olacak?
Ya 1 liraya da versen tane hesabı verdiğin zaman toptan satış olduğu zaman kazanırsın.
Gübre çok.
Ama 3-5 tane verdiğin zaman kazanamazsın.
Gübren çok. Git git sen sen önüne gelene dağıtırsın. Sen ticarete hiç girme sen bak. Sen hiç girme ticarete hiç.
Ya şimdi sen ben beynime yer yaptın mı?
Hı.
Yok gerçekten yap sat senin olsun.
Yapalım.
Sera
Vallahi.
Yo beraber yapacağız.
Ya tamam yap işte.
Sen şimdi malzemeler alacaksın, işçiliği benden.
Sen benim işçim değil misin oğlum?
Evet.
Tamam ya parasını veririm ben sen git al.
yaparsın.
Tamam.
Şey parasını veririm ben. Ben veririm parasını sen git al oğlum.
Tamam.
<laughs> Ay, elim ağzım temiz şimdi.
Ha. Ay.
Ay,
Pis olsa ne olur canım benim.
kuzum benim.
Aşkım benim.
Hep her yerde benzettiler, gördün mü?
Evet.
Saraf da benzetti. Her yerde benzetiyorlar.
Aynen.
Pastanede de benzettiler. Postanede de.
Aynen.
Her yerde.
Yani kardeş olsanız diyorlar bu kadar benzersiniz diyorlar yani.
Aynen. Vallahi rahatım, kendi evim gibiyim. Hiç.
Dedim yani biz can ciğeriz.
Aynen. Ha, sanki Almanya'daki evimde gibiyim. Hiç şey gibi.
Evet. Evet.
Çok rahatım. Hiç çekindiğim bir şey yok yani.
Rahat ol ki ben de rahat olayım. Eğer sen tedirgin olursan doydum tabii.
Doydun mu bir tane? Hı? Doydun mu? Hiç şey değil yani.
Hayır çocuklar, yaramazlık yapmayın bebeğim.
Aa.
Yerim ben seni.
Aa.
Yerim ben seni.
Aa. Aa. Çok fena o ha. O şey.
Aynen.
Memiş abla.
Aynen.
Biliyorum şeyi diyorum ya, lokum.
Evet. Yok.
Kocaman olmuş dana gibi.
Yok başka bir köpüş gelmiş de ona havlıyorlar.
Aha, aynen.
Kara gene bir şey.
Kapkara değil mi?
Durdurmuyorlar. Ha.
Çok tatlı ama. Gitmiyor da onları da yaklaştırmıyor yanına.
Ha. Aynen. Çok fena. Ne o misafir ev sahibini kovuyor. <laughs> Yakında ben de yapacağım, <laughs> kovacağım seni evden.
Öyle. <laughs>
<laughs>
Aynen aynen. Aynen.
Ama burası da sen ne güzel ya.
Canım benim. Teşekkür ederim.
Burası da sen ne güzel. Çayını.
Biz sizleri öpüyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Mutlu kalın.
Hoşça kalın.
Her şey gönlünüzce olsun.
Aynen.
Bugün yaptıklarımızı söylemek istedim.
Aynen. Ben de kimlik çıkarttım. Bugün kimlik çıkartmak için gittik biz nüfus müdürlüğüne.
Evet. Nüfus müdürlüğüne.
O yüzden hani adliyede falan işimiz yoktu.
Evet.
O yüzden kimliklerin değişmesi gerekiyordu. Almanya'da daha zor olduğu için burada dedim değiştireyim.
Hallettik neyse ki.
İkametgahı da Semoş'un üstüne verdim.
Evet.
<laughs> Aa,
Artık nüfusumda.
O zaman nüfusu üstüne verdin tamam.
aynen.
Bütün söyleyeyim mi?
Hı.
Şey Nurişim, ben her türlü alırım üstüme kaydıma.
İkametgahı. <laughs>
Ne olacak ki canım?
Almışsın zaten.
Kaz gelecek yerden <laughs> tavuk esirgenir mi?
İkametgahı verdik.
Almışsın.
Sen tavuk mavuk istemiyor musun? Keseyim de yedireyim sana.
Ben et sevmiyorum.
Ha büyük horozu tut da keselim la akşama.
Kesek mi?
Almanya'da tavuk yiye yiye bıkmışık artık,
Tamam.
He?
et yiye istemiyorum.
Ama
Ya bu Almanya'nın tavuğuna benzemez.
Et.
ona şimdi ben baktım onu euro istiyor.
He. Bak o bile alıştı, gördün mü ya oraya?
Hı.
5 500 euro olur o.
Ulan bu ne?
Kız ot topladın ya, bak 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 bak.
Bilemem neden girdi.
Yavrum tutalım.
Ay dur Semoş.
He.
Bunlar her şeyden değerli. Bunları yıkayalım.
Hindinin bağlarını tuttuk tuttuk koparttık vallahi.
Heh, vallahi bak çok tatlı.
Hindi bağı otu. Yavrum tutalım.
Az bir şey de olsa bulduk.
Sizleri öpüyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Öpüyoruz. Hoşça kalın.
Her şey gönlünüzce olsun.
Allah'a emanet olun. Güzellikte kalın.
Küpelerim nasıl bu arada? Beğendiniz mi?
Güzellikte kalın.
Ben beğendim.
Kombini çok seviyorum.
Mutlu kalın. Semoş'u izlemeye devam edin.
Evet, evet.
Semoş'umu bol bol destek.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkürler ederiz.
Bu arada altın değil arkadaşlar.
Hı.
Onu da söyleyeyim.
Bluzuna uygun diye aldık. Çok güzel.
Görüşürüz.